Herkese merhaba arkadaşlar. Hira, Orhun'un çocuk yapmak için kendisiyle birlikte olacağını düşünüyordu. Ama Orhun, Hira'nın tüm korkularını yok edecek bir hamle yaptı. Orhun kendi alyansından bir kolye yaptı ve bu kolyeyi Hira'nın boynuna taktı. Böylece Orhun Hira'ya bir gün Orhun'u eş olarak görene kadar alyansını taşımasını istedi. Orhun Hira'ya bir sürpriz daha yapacak. Büyük ihtimalle bu sürpriz Hira'nın ailesiyle yolculuk yaptığı karavanın benzeri olacak. Hira Orhun'un yaptığı bu sürpriz sayesinde çok mutlu olacak. Ama Hira'nın mutluluğu Eda ve Afife cadısını çılgına çevirecek. Hira çocukluğu ile ilgili anılarını hatırlasın. Orhun Hira'nın ailesini hemen bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Afife Orhun'un Hira'ya her geçen gün daha çok aşık olmaya başladığını düşünecek. Afife Hira'nın kadınlığını kullanarak Orhun'u baştan çıkardığını düşünecek. Afife Hira'nın tehlikeli olmaya başladığını ve Hira'dan kurtulmaktan başka bir çaresi olmadığını söyleyecek. Afife'nin sadık köpeği, pardon, Afife'nin sadık adamı Şevket Hira'ya zarar vermek için yakında harekete geçebilir. Orhun Afife cadısının neler yapabileceğini, aslında çok tehlikeli bir kadın olduğunu çok iyi biliyor. Bu nedenle Afife, Orhun'un şüphelenmesine engel olacak bir plan yapmaları gerektiğini söyleyecek. Şevket ve Orhun maalesef Hira'ya bir tuzak hazırlayacak. Umarım Afife Hira'ya zarar vermez ve Orhun söylediği gibi her zaman Hira'nın yanında olur. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.